Sevgili takipçilerim merhaba. Bugün de bir tamtur yüzük tanıtacağız sizlere. Ee, tamtur ne demekti? Yani tamamı hiç boşluk kalmadan taşlarla süslenmiş yüzüğümüzdü. Ha, en çok sorulan soru ta, e, işte bu yüzüğümüz şu anda kaç ölçü? Onun bilgisini verelim. on dört ölçü. Yani parmak ölçüsü on dört olanların alıp kullanabileceği e, bir yüzük. En çok sorulan soru büyüyebilir mi, küçülebilir mi? Büyüyemez, küçülemez. Neden? Bakın tamamı taş. Kesip e, altın ekleyecek ya da kesip küçültülecek bir yer yok. O yüzden tam turlarda ölçü yapılmaz. O yüzden ayrıntılı sizlere belirtiyoruz ölçüsünü. E, ne varmış? sıfır seksen karat pırlantası varmış. Hepsini toplamışız, tartmışız. sıfır seksen karat olduğunu görmüşüz. yirmi yedi adet taş var. Peki bu ne demektir? Biraz önce hesap yapmıştım. Her bir taş ikiye üçe sıfır nokta sıfır iki sıfır nokta sıfır üç karata denk geliyor. Ee, on dört ayar altın üzerine çalışmış. on sekiz bin beş yüz liraya alabilirsiniz.